Dua ederken nasıl yapacağız elimizi? Şimdi şöyle yapabiliriz. Bakınız. Böyle yapanlar var. Böyle yapanlar var. Şöyle yapanlar var. Hangisi geçerli? Bakın böyle yapan var. Böyle yapan var. Şöyle yapan var. Veya şunu yapan var. Şimdi hangisi? Gençler hangisi? Hangisi? Gençler diyor ki ellerimizi birleştirelim, açık yer kalmasın. Aslında gençler doğru söylüyor. Çünkü Hazreti Peygamber'in zaman zaman dua ederken iki avucunu birleştirdiğini biliyoruz bu şekilde. Rahmet üstüme gelsin. Rahmet üstüne gelir ama orada bir edep var. Allah'ım sana elimi açtım, saygısızlık yapıp elimi yummuyorum. Yumruk yapmak caiz değildir dua ederken. Ama Hazreti Peygamber'in çok aşırı istekte bulunduğu zamanlarda dua ederken ellerini şöyle yaptığını biliyoruz. Şöyle yapıyormuş. Nerede yapıyor bu duayı? Bedir'de yapıyor. Bedir'de. Müşriklerle karşılaşmadan önce elini kaldırıyor bütün bir gece böyle. Ve orada bir şey söylüyor. Allah'ım diyor, bu ordu mağlup olursa bundan sonra yeryüzünde kimse sana ibadet etmeyecek. O kadar dua ediyor ki cübbesi sırtından düşüyor. En sonunda Hazreti Ebu Bekir geliyor, Resulullah'ın cübbesini sırtına koyuyor, kurbanın olarım yeter diyor. Kendini çok üzdün, Allah seni mağlup ettirmeyecek. Üzülme o kadar. Kendini perişan ettin diyor. Orada bu duayı böyle yapıyor. Peki şöyle yapılabilir mi el? Yapılabilir. Yapılır. Nerede? Cehennem ve ateşinden beni koru derken eller şöyle tutulur. Allahümme hcurni minen nar. Allah'ım beni cehennem ateşinden koru. Beni cehennem ateşinden uzak tut derken Hazreti Peygamber'in ellerini şöyle aşağıya doğru saldığını biliyoruz. İsterken ellerini açıyor, sığınırken ellerini şöyle aşağı doğru indiriyor. Peki hangi dua en makbul?
Hazreti Peygamber bir gün sahabenin birine diyor ki, Ebu Hureyra ve Sa'd bin Ebi Vakkas oturmuşlar. Resulullah diyor ki onlara, biraz sonra size bir şey öğreteceğim. Siz onu söylediğinizde duanız mutlaka kabul olur. İyi dinleyin lütfen. Unutmayın bu duayı. Biraz sonra size bir şey söyleyeceğim. Siz o duayı yaptığınızda duanız mutlaka kabul görür. Hazreti Peygamber o sözü söylemeden bir adam geliyor, çölden birisi, Resulullah'a meşgul ediyor. Peygamberimize sorular soruyor. Hazreti Peygamber cevabını veriyor ona ama duayı söylemeyi unutuyor ve yürüyor. Herkes oturuyor oturduğu yerde ama birisi Resulullah'ı takip ediyor. Kim? Resulullah'ın dayısı Sa'd bin Ebi Vakkas. Cennete müjdelenen on sahabeden biri. Resulullah'ı takip ediyor. Peygamberin evine gireceğini gördüğü anda ayağını şöyle yere sürüyor böyle. Beni gör diye. Efendimiz dönünce bakıyor ki Sa'd. Dayızadesi. Buyur Sa'd. Ya Resulallah diyor, bize bir dua öğretecektiniz. O duayı öğretmeden gittiniz. Unutursunuz diye korktum. Efendimiz o duayı öğretiyor. O dua ne biliyor musunuz? Hazreti Yunus'un okyanusun derinliklerinde balığın karnındayken söylediği dua. O duayı biliyor musunuz? La ilahe illa ent subhanek inni kuntu minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka ilah yok. Yalnız sen varsın. Ben zalimlerden oldum. Hatta Hazreti Yunus bu duayı yaptığında, bu tesbihatı yaptığında melekler duyuyorlar. Ya Rabbi diyorlar, okyanusun derinlerinde bir dua var. Hiç işitmediğimiz bir dua. Kim bu duayı yapıyor? Allah diyor benim sadık kulum Zünnun Yunus. Ya Rabbi niye orada? O yanlış yaptı, cezasını çekiyor. Lütfen dikkat ediniz. Yunus peygamber, peygamber, Allah'ın peygamberi yanlış yapıyor. Haşa bize göre değil, Allah'ın ölçülerine göre. Niye? Allah diyor ki git kavmini hidayete çağır. Yunus kırılıyor onlara. Halk Yunus'u kırdı, Yunus da darıldı gitti. Siz hak etmiyorsunuz dedi. Çekti gitti ve darıldı gitti. Cebrail dön demesine rağmen dönmedi. Allah Yunus'a ceza verdi. Balığın karnına koydu. Zifiri karanlıkta günlerce, yedi gün, elli gün balığın karnında kaldı.
İşte oradayken yalvarıyor. La ilahe illa ente subhanek. Senden başka ilah yok. Ben zalim, ben zalimim, yanlış yaptım. Sorunca melekler, Allah diyor benim kulum Zünnun'un, Yunus'un duasıdır. Bu yüzden ne yapıyor bütün melekler? Ya Rabbi Yunus'u çıkar, Ya Rabbi Yunus'u çıkar diye Yüce Allah'a yalvarıyorlar ve Yunus Aleyhisselam balıktan çıkıyor. Bir şey söyleyeyim. Duanızı yaparken hangi konuda olursa olsun duanızı yaparken duanın başına şunu getirin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sonra dua yapın. Duayı bitirdikten sonra elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah deyin ve bitirin. Demek ki duamızı duamızı iki hamd ve iki salatü selamın arasına koyacağız. Demek ki duadan önce ne diyeceğiz? Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi gençler diyor ki hocam biz Arapça bilmiyoruz. Ne edeceğiz? Kolay. Allah'ım sana hamdolsun, peygamberine salat olsun. Sonra duanı yap, iste. Ne istiyorsun? Bekarsın. Allah'ım bana güzel bir hanım nasip et. Mesela. Bekar hanımdır, Allah'ım bana ahlaklı bir adam nasip et. Allah'ım bana iyi bir ev nasip et, kiradasın. Allah'ım bana hayırlı bir evlat nasip et. Allah'ım bana hayırlı bir iş nasip et. Neyse. Hocam Allah'tan bunlar istenir mi? İsteyeceksin. Neye ihtiyacın varsa onu isteyeceksin. Onu istediğin zaman da Yüce Rabbim sana onu verecektir inşallah. Şöyle bir soru var yine.